Amanın aman aman zamanın zaman zaman bizim düğün ne zaman yalelelli. Ben bunu işlerim yaleler yaleler, sapını gümüşledim yalelelli. Banda yapıyor aşe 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 aşe.
Poi si alza la voce e comincia il canto. Te voglio bene sai, ma tanto tanto bene sai. Sen de vardın o gün bizimle, dostlar anlattı. Zaman çok geçti, üzüntümü herkes gördü yüzümde. Tatsız anlamsız zaman zor geçti. İki şarkı okundu, bir şey çok okundu. Dönme derse gururun, ona uyma olunun. İki şarkı okundu, bir şey çok okundu. Dönme derse gururun, ona uyma olunun.
Ee, Kelebek Festivali'ne nasıl kat- e, katıldınız ve festival hakkındaki görüşlerinizi alabilirsek?
Evet, daha önceden e, geçtiğimiz yıllardaki kelebek festivallerinden de haberdardık. E, onun sonucunda e, sosyal medya aracılığıyla size ulaştık. E, bu sene de sizin düzenlediğinizi öğrenince bir şekilde haberleştik karşılıklı. Çok keyifliydi bizim için.
Ee, Kelebek Festivali'ni bugün birlikte organize ettik. Bize, bize biraz Kelebek Festivali'nden bahseder misin?
Tabii ki e, bugün benim için çok önemli bir gündü. Hep beraber çok keyifli vakit geçirdim. Özellikle bugün engelliler için değil, engellilerle beraber bir şey yapmak için buradaydık. Bu benim için çok önemliydi. Ben aynı şekilde çok keyifli dakikalar geçirdim. Özellikle hobi bahçesinde çok zamanımı harcadım ve çok keyifli çiçekler yaptık hep beraber.
Bize Kelebek Festivali adlı organizasyondan bahseder misiniz?
Kelebek Festivali biz e, Rotaract'ların geleneksel olarak dört senedir gerçekleştirdiği bir organizasyon. Amacımız engelli kardeşlerimizle, yaşıtlarımızla, büyüklerimizle bir arada olup hep beraber bu güzel günü festival havasında kutlamak. Sonuç olarak e, hiçbir zaman kimse ne zaman başına ne geleceğini bilemiyor. Dolayısıyla hepimiz aslında potansiyel olarak engelliyiz. Dolayısıyla da biz e, engelli olan vatandaşlarımızla bir arada olarak biraz olsun empati yaparak ve onlarla bu özel günü paylaşarak güzel bir festival havasında dört senedir organizasyonumuzu gerçekleştiriyoruz. Bundan sonrasında da inşallah seneler boyunca devam ederek Kelebek Festivali Rotaract'ın geleneksel organizasyonlarından biri olmaya devam edecek.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.